İstanbul'da Pendik'te ise aile apartmanında oturan iki kardeş iddiaya göre miras paylaşımı nedeniyle birbirine düştü. Kardeşlerden bir öfkesini abisinin binaya taktırdığı güvenlik kameralarından çıkardı sayın seyirciler. Kameraların ne suçu var dedirten anlar işte yine o kameralara yansıdı.
Kardeşiyle miras paylaşımı yüzünden anlaşmazlık yaşadı. Öfkesini aile apartmanındaki güvenlik kameralarından çıkardı.
Ne yapıyorsun? Malıma zarar veriyor şu an. Şu an benim malıma zarar veriyor. Evet. Evet, görüyorsunuz.
Kardeş terörü Pendik'teki bir aile apartmanında kaydedildi. Aynı apartmanda yaşayan kardeşler miras paylaşımı nedeniyle birbirine düştü. Bunun üzerine öfkelenen adam apartmandaki güvenlik kameralarını parçaladı. Elindeki fırça sapıyla kırdı, döktü. O anlar kırdığı kameralarında kaydettiği son görüntüler oldu. Kardeşinin saldırgan davranışlarından rahatsız olan aile uzaklaştırma kararı aldırdı. Ancak hiçbir şey öfkeden gözü dönmüş adamı durduramadı.
Sadece senin kapını görecektim.
Şu anda benim malıma bu adam zarar verdi. Uzaklaştırma kararı.
O anları cep telefonuyla kaydeden aile üyeleri apartmanda terör estiren kardeşleri hakkında yeniden şikayetçi oldu.